Windows, Microsoft tarafından P C'ler için geliştirilen bir işletim sistemi. İlk kez bin dokuz yüz seksen üçte I B M marka bilgisayarlarda kullanılmak amacıyla M S DOS üzerinde çalışan grafiksel kullanıcı arayüzü yani G U I olarak piyasaya sürüldü. Microsoft'un modellediği G U I, Apple'ın macOS'tan sonra bilinen ilk arayüz yöneticisidir. bin dokuz yüz seksenlerden günümüze çok büyük değişimler geçirmiş olan Windows, zaman içerisinde kendi başına bir işletim sistemi olmuş, N T çekirdeğine geçmiş ve ortaya bugün sunucu sistemleri hariç işletim sistemi pazarının yüzde doksanını kontrol eden işletim sistemi çıkmıştır. Microsoft Windows'un ilk sürümü bin dokuz yüz seksen beşte yapılan bir nokta sıfır sürümüdür. Kullanıcılar tarafından işlevsel bulunmamış ve fazla satmamıştır. Arayüz yöneticisi olarak adlandırılan sistemi oldukça özgündü ama Roland Hanson Microsoft'ta pazarlama başında şirketi kullanıcıların Windows adında daha fazla şey beklediğini ikna etti. Windows bir nokta sıfır bir işletim sistemi olarak değil, genişletilmiş ve oyuncaklı bir M S DOS sürümü gibi görülüyordu. Ayrıca M S DOS'un eksikleri ve sorunları aynen bu grafik arayüzünde de sorunlar yaratıyordu. Bundan başka erken sürümle gelen programlar yetersiz görüyordu, görülüyordu ve ofis kullanıcılarına hitap etmiyordu. Task Switch yani birden fazla programın yan yana çalışması ise çok kısıtlı bir biçimde müm-, mümkün olabiliyordu. Microsoft Windows'un ikinci sürümü bin dokuz yüz seksen yedi yılında çıkmış ve daha fazla satmıştır. Bunun başlıca nedeni yani grafiksel ofis uygulamaları olan Excel ve Word, Word Windows için Word programlarının işletim sistemi içine dahil edilmesi, ofis kullanıcılarının da bu işletim sistemini kullanmasını sağlamıştır. Bu sıralarda Aldus isimli bir yazılım firmasının PageMaker ürünü Windows sürümü çıkarıldı. Önceki sürümleri yalnızca Macintosh'ta çalışıyordu. Bu olaydan sonra üreticiler programlarının Windows sürümlerini de hazırlamaya başladı ve Microsoft Windows'un yükselişi, yükselişi başlamış oldu. iki nokta sıfır ilk sürümleri gerçek tarz bellek modeli ile birlikte bir megabayt bellek aralığı ile kuşatılmıştı. Bu yapılandırma iki yüz altı, iki yüz seksen altı koruma modu kullanırken Disk X View gibi birden fazla görevi yerine getirebiliyordu. Sonra iki yeni sürüm yapıldı ve Windows iki yüz seksen altı iki nokta bir ile Windows slash üç yüz seksen altı iki nokta bir olarak adlandırıldı. Windows iki yüz seksen altı mevcut Windows iki nokta sıfırın birkaç eklenti eklenmiş haliydi ve gerçek modda çalışıyordu. Ama Windows üç yüz seksen altı M S taklitiyle koruma tarzı çekirdeğine sahipken ilk sürüm H M A kullanım desteğine sahipti. Ama onun adı kernel nokta exe değil bin üç yüz seksen altı exe idi. Microsoft Windows asıl başarısını bin dokuz yüz doksanda yapılan Windows üç nokta sıfır ile kazanmıştır.
Yerel uygulamalarda geliştirilmiş kapasiteye ek olarak Windows gerçek bellekler sayesinde kullanıcıya Windows üç yüz seksen altıdaki M S DOS tabanlı yazılımlara nazaran daha iyi çoklu görev yapma imkanı sunuyordu. P C, ciddi rakip Apple Macintosh'la uyulabilir parçalardan yapılabiliyordu. Bunun yararı P C'lerde bu zamana kadar kullanılan mevcut gelişmiş grafikler, V G A video kartlar gibi ve Windows uygulamaların daha fazla bellek kullanma-, kullanmasına izin vermesine kolaylaştırması oldu. Intel'in seksen bin seksen altı, seksen bin seksen sekizden seksen bin iki yüz seksen altı ve seksen bin üç yüz seksen altıya bütün işlemcilerinde çalışılme-, çalışabilmesine başarısı da vardı. Ayrıca metin tarzı programları da pencere içinde çalıştırabiliyor ve dosyaları liste şekliyle bir dosya yöneticisinde gösterebiliyordu. Microsoft bin dokuz yüz doksan üç yılında Windows üç nokta biri geliştirdi. Windows'un bu sürümü Windows üç nokta sıfırda bazı küçük yenilikler getiriyordu. Ölçeklendirebilir TrueType yazı tiplerinin görüntülemesi sağlandı. Bazı hatalar düzeldi. Sonra Microsoft Windows üç nokta on biri geliştirdi. otuz iki bit disk erişimi bu sürümle Workgroups gelmiştir. O S iki nokta iki nokta sıfır sürümü bitirilmesiyle yakınken Microsoft kurumsal profesyoneller için geliştirdiği yeni ürün serisi Windows N T'nin ilk sürümü olan N T üç nokta biri tanıttı. Arayüz bakımından Windows üç nokta bir ile benzeşen bu sürüm Windows üç nokta bir gibi M S DOS tabanlı değil, kendi özgün N T çekirdeğine sahipti. Windows doksan beş, Microsoft'un Windows üç nokta on birden sonra geliştirdiği sürümdü. Windows serisinin o döneme kadar yakaladığı en büyük sakı-, satış miktarını gerçekleştirmiştir. Arayüzde ciddi bir değişikliğe gidilen bu sürüm iki yüz elli beş karakter dosya isimleri ve dahili Internet Explorer'ın yanı sıra masaüstünün işlevsellik kazanması, başlat düğmesi gibi son kullanıcıya hitap eden özellikler de içeriyordu. Tamamen otuz iki bit olarak tasarlanmıştı. Bazı yönleriyle Windows N T'ye ve Windows O S ikiye benzemekteydi. Windows doksan sekiz bu sürümden üç yıl sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya sürüldü. Öncülüğü gibi bu sürümde büyük bir satış başarısına imza atmıştır. Windows doksan sekiz sürümüyle beraber Internet Explorer'ın yeni sürümü Active Desktop isimli ve masaüstü kullanışını artırması amacıyla geliştirilmiş bir yazılım. Sonraları istenen başarıyı yakalayamamıştır. Windows sürücü modülü sistemi ve çoklu monitör desteği gibi yenilikler gelmiştir. N T serisinin ikinci sürümü olan N T üç nokta beş bin dokuz yüz doksan dört yılının son çeyreğinde piyasaya sürülmüştür. Bu sürümle beraber yazılımın hızı görece hızlandı ve arayüz Windows for Workgroups üç nokta X X sürümlerine benzetildi. Ayrıca bu sürümle N T, N T serisine ilk kez ActiveX desteği eklendi. Bir, bir yıl sonra Microsoft bu kez N T serisinin M S DOS tabanlı seriyle senkronizasyonu ve bazı hataların giderilmesi amacıyla Windows N T üç nokta elli bir sürümünü yayınladı. Daha sonraları bu sürümün eksiklerinin giderilmesi amacıyla beş servis paketi yayınlanmıştır. N T üç nokta elli bir sürümünden bir yıl sonra yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Microsoft N T serisinin yeni ürünü Windows N T dört nokta sıfıra piyasaya sürdü. Bu sürümle beraber N T serisi de Windows doksan beş benzeri kolay kullanılabilir arayüze kavuştu. Buna rağmen bu sürümde tıpkı öncülü sürümlerde olduğu gibi çoklu ortam desteği ve DirectX konusunda eksik kalmıştır. N T çekirdeği ailesinin beşinci ana sürümü Windows iki bin on yedi Şubat iki bin tarihinde piyasaya sürüldü ve beraberinde pek çok yenilik getirdi. Bu sürümle beraber N T ailesinin gedik kalan çoklu ortam ve oyun özellikleri iyileştirildi. DirectX başarılı bir şekilde N T serisine entegre edildi. Windows doksan sekizde gördüğümüz V D M ve Active Desktop özellikleri bu sürümle beraber N T serisine eklenmiş oldu. Microsoft bu sürümde profesyonel kullanıcılara hitap eden özelliklere de eğildi. N T F S üç nokta sıfır desteği, Encrypted File System şifreleme aracı ve kurtarma konsolları da bunlardan bazılarıdır. Tüm bu geliştirmelerin de etkisiyle Windows iki bin ciddi bir satış başarısı yakaladı. Öte yandan iki bin sürümünden altı ay sonra on dört Eylül iki bin tarihinde çıkan Windows Millennium Edition ise Windows iki binin karşısında oldukça sönük kalmıştır. Microsoft'un Windows doksan sekiz sürümünün eksiklerini gidermek ve küçük ofisler için ucuz bir alternatif sunmak amacıyla geliştirdiği Windows Millennium Edition, Windows serisinin M S DOS kökenli son temsilcisi olmuştur. Başlıca eksikleri ise içerdiği çok sayıda hatalı kod, bug yani ve güvenlik düğümüne taşıdığı riskler olarak sayılabilir. Microsoft iki bin bir yılında N T ve M S DOS tabanlı ürün serisini birleştiren Windows X P'yi yayınladı. Bu sürümle Windows'ta dokuz X ve N T serisinden farklı olarak mavi renk ağırlıklı bir görünüm teması eklenerek ve hızlı kullanıcı değiştirme özelliği eklenerek yenilik hissi kuvvetlendirilmiştir. Windows N T beş nokta bir yapısını kullanan X P, Windows ailesinin en uzun süren son sürümü olarak kalmış üyesidir. iki bin bir yılın başından iki bin yedi yılında Vista'nın geliştirilmesine kadar satılmıştır. Windows X P her ne kadar yüksek bir satış başarısı yakalamış olsa da başta güvenlik yönünden zayıf olması o kadar birçok Pek çok konuda eleştirilmiştir. Windows X P için şu ana kadar üç servis paketi çıkarılmıştır. Resmi destek sekiz Nisan iki bin on dörtte sona ermiştir. Windows X P'nin geliştirilmesinden yaklaşık beş yıl sonra Microsoft Windows ailesinin en yeni sürümü Windows Vista'yı piyasaya sürdü. Geliştirme süreci yaklaşık bir buçuk yıl süren Vista, gerek son kullanıcılar gerekse profesyonel için çok sayıda yenilik içeriyordu. Bunların başlıları X P'den bu yana gelişen grafik teknolojisinin kullanıldığı yeni arayüz teması Windows Aero. Bu yeni temada pencere kenarlıkları şeffaflatılmıştır. Ebeveyn kontrolü, önceki sürümler, başlat menüsünde hızlı arama bölümü, üç P hızlı uygulama geçişi, ürün anahtarı olmadan yüklenebilme, görüntü ve menü dillerinin değiştirilmesi, Sidebar ve Gadgets gibi yeni programlar ve Windows Media Player ve Internet Explorer programlarının yeni sürümleri ile User Account Control ve BitLocker ve benzeri güvenlik amaçlı yeniliklerdi. Buna karşın Vista, sayısal hak yönetimi, D R M, User Account Control yazılımının kullanışsızlığı ve bazı sürümlerinde beş yüz U S D'yi bulan fiyatı nedeniyle eleştiri konusu olmuştur. Windows Vista için Ekim iki bin dokuza kadar iki adet servis paketi çıkarılmıştır. Aslında Vista sonrası Windows hakkında tartışmalar yıllar önce başlamıştı. Ancak herkesin odak noktası Vista olduğu için fazla ilgi görmüyordu. Vista'nın çıkmasıyla birlikte dikkatler bir sonraki Windows'a kaymaya başladı. Önceleri Blackcomb adını, kod adını taşıyan yeni Windows daha sonra Vienna olarak adlandırılmıştı. Microsoft'un belirlediği son isim ise Windows yedi. Windows yedi R T M sürümü M S D N ve TechNet üyelerine İngilizce olarak sunuldu. yirmi iki, yirmi iki Ekim iki bin dokuz tarihinde son kullanıcıyla tanıştı. Final sürümü de satışa sunulan Windows yedi diğer tüm Windows sürümleriyle kıyaslandığında maksimum stabilite ve kullanım kolaylığı var.